İzmir Karabağlar Ülkü Ortaokulu'nda kantincilik yapan TD'nin, bir süredir, birden fazla öğrenciyi taciz ettiği iddia edildi. Edinilen bilgiye göre tacize maruz kalan 7 ve 8. sınıfa giden 4 öğrencinin ifadesi sonrası sorguya alınan kantinci, tutuklanarak cezaevine gönderildi. Taciz olayının 4 öğrenci ile sınırlı olmadığını, olayın okul yönetimi tarafından bilinmesine rağmen velilerden gizlenmeye çalışıldığını, öğrencilerin de susturulduğunu iddia eden veliler ise okul girişinde toplandı. İzmir'de kantinci TD tarafından tacize uğrayan öğrencilerden 13 yaşındaki ÖM, kantincinin dönem başından bu yana birden fazla öğrenciyi elle ve sözlü olarak taciz ettiğini söyledi.
Okulda bize elle ve yani sözde tacizde bulunuyordu hep. Bunu o dönemin hep başından beri yapıyordu. Tek ben değil, bir sürü kişiye yaptı aynı şekilde. Biz de yani rahatsız olduk ve müdüre söyledik. Müdür de ilk başta olayı örtbas etmeye çalıştı. Sonradan da tamam dedi, işte olayı sakinleştirmeye çalıştı. Daha sonradan iki arkadaşımızı da izolasyon odasına kilitledi. Kimseye bir şey söylemeyeceğiniz, ortalığı daha fazla karıştırmayacaksınız diye. Biz de bu durumda işte ben değil yani iki arkadaşımı kilitlediler. Onu annesini falan arattırmadılar, ailesini. Daha sonra okula polisler falan geldi. Aynı şekilde bizi alıp karakola götürdüler, ifade verdik. Okulun başından beri hep aynı şey yapıyordu. Eliyle aynı zamanda sözleriyle falan hep aynı şey yapıyordu. Okula devam konusunda ailem çok şey yapıyor işte, okula gitme, okulda okul değiştirelim falan. Okul konusunda evet zorluk yaşıyorum.
Tabii müdürden de şikayetçiyim, rehber öğretmenden de şikayetçiyim. Hele özellikle fen öğretmeninden şikayetçiyim. Ben nasıl öğrendim? Benim bu olay sabah olmuş. Benim müdür saat tam 3'te aradı. Yasemin Hanım bir okula girebilir misiniz dedi. Hayırdır hocam dedim. Özel bir konu var dedi. Gittim. Ya dedi bizim bir Tuvan dedi kantinci var ya dedi. Çocuklar alışveriş yaparken dedi eli ayağı dedi herhalde bir değiyor dedi. Çocuklar herhalde yanlış anlamış dedi. İki tane öğrenci dedi şikayetçi oldu dedi. Polis dedi geldi dedi tutanak falan tuttu dedi. Fazla abartılacak bir şey yok ama dedi. Haberiniz olsun dedi. Özge'yi çağırdılar. Özge dedi hayır hocam dedi. El dedi tabii benim de omzuma kadar da giriyordu dedi. Oramız buramızı ellemeye çalışıyordu dedi. Tamam tamam kızım dedi hallederiz şey yapmayın dedi. Sen kuyruk sallamasan adam sana bir şey yapmazdı dedi. Ben kalktım dedim o dedim kimmiş dedim gelsin bakayım benim yüzüme bakarak söylesin o lafı dedim. 13 yaşındaki çocuğa dedim o denecek laf mı? Gitti dediler. Şimdi sordum yıllık izne çıkmış. Müdürden de şikayetçiyim, rehber öğretmenden de şikayetçiyim, fen öğretmenden de şikayetçiyim.
Savcıya gönderdi, onun savcıya göndermedi.